Zekalı.
Çekmiyordu değil mi?
Tamam, yeni çekti.
Ya anne ya.
Hadi.
Boşa gitti.
Bir şey olmaz. Hadi arada bir konuş.
Arada sen konuş, ben niye konuşayım? Haberci değil mi? Sen çekiyorsun, sen konu aç, ben konuşayım. Bence yanlış yapıyorum bence.
Dediklerimi diyeceksin. Yanlış yapmıyorsun.
Size hamur ellerimle el sallayayım.
Abdullah, ne yapıyorsun bugün bize? Bugün ne yapıyorsun bize Abdullah? Yaptığın şey ne? Poğaça mı açma mı? Hı? Abdullah. Poğaça mı yapıyorsun, açma mı yapıyorsun?
Açma yapıyorum.
Kimin için yapıyorsun?
Kendim için.
Düşmesin yere.
Elime biraz un ver. Bütün masayı da mahvettim. Masayı çeksene göster.
Yok yok, bir şey olmaz. Temizleyeceğiz.
Doğru mu yapıyorum?
Evet, doğru yapıyorsun Abdullah. Ellerine sağlık. Bugün Abdullah bize açma yapıyor. Gül biraz, gülümse biraz, konuş biraz. Ablaların sevinsin. İnsan böyle öfkeyle mi yapıyor? <laughs> Öfkeyle yaparsan hiç yapma.
Sabah kalkıyorum, biraz havuza gireyim diyorum. Gidiyor gizli gizli fotoğraf çekiyor. Gizli gizli haberim olmadan da gönderiyor. Saçma saçma.